Selamlar arkadaşlar. REKSAİ'yi top yaptım. Arkadaşlar REKSAİ'yi top meta bayağı da güçlü aldık. Oklardan sonra güzel build'i var. Onu göstereceğim size. Çok hoşuna gidecek. Tek başına oyunu dümdüz bitirebiliyor. Dümdüz abi. Her şeyi tekliyor. Aşırı bozuk bir şey. Ürünler bu şekilde olacak. Diye güzel like atarsan sevinirim. Bak beğeni yorumlar önemli arkadaşlar. Beğeni yorum basın abi. Akalım. Akalım kokalım. Chao var karşımızda. Bizi çok yoracak. Q skill'i bilmem neyi falan. Bayağı yoracak bizi herif ya. Ama keseriz dümdüz atlayıp yenilmezimiz var. Dümdüz atlarım vururum kafasına. Güzel olur bence trade'ler diye düşünüyorum. İşaret yortlamayız. Bir tane auto sonra Q. Sana da bana niye vurdu lan Blue? Ayıp lan Blue sana. Vallahi ayıp lan Blue sana. Harbi ayıp kardeşim. Aha Chao lane'i tutuyor. Sana da ayıp lan Chao. Başladık mı lan farm? <gasps> Chao var ya 500 IQ çıktı. Nerede öğrendiniz oğlum şu wave tutma işini ya? Bak minyonu yaktı bir tane. Erken 2 olacak adam. Bir de pushluyor. Keserim. Aha öğrenmişsin ya wave tutmayı. Flash da gitti. Ha. Yenilmez var oğlum. Kendine gel. 102 102 vuruyor baksanıza. Ne oldu ya bir jortladın ya kardeş. Ne oldu ya gelsen buraya. Gel buraya gel. Level alacak ya ona güveniyor. TP atabiliriz ya. İstemedik ya base'e ama wave kötü kaldı ya. İkisi de. Korkuyorum lan double açtıysa. Okey biz kesemez şu an. Oğlum adam level aldı lan. Adam level aldı usta. Adam level aldı tam trade'de. Neyse okey sorun. Level işi üzdü bizi ama okey. Şunu alamıyoruz değil mi ya? Kılıç aldım. Bu canla dur lane tutarız ya en kötü. Oğlum ne biçim push oluyor herif lan? Adamı level almasa var ya orta atalım burada. Neyse sorun değil. Tutarım baby. Okey biraz tut baby. Ama dalacağım ya dümdüz. Lan buraya. Vardı var mı herifin?
Hareketlere hareketlere. Hareketlere hareketlere. Base mi atıyorsun lan burada? Sen gel buraya. Gidiyor. Sen neredesin? Onu almıştır. Ama jungle'ı çağırmış ya kardeşim. İş yapamıyor. Çok vuruyoruz da. Jungle'ı gelmesi iyiydi ya. Boş öldük. Orada base TP atsak güzel olurdu. Çok az canımız vardı. Bir güzel sustain çakmış. Hasar gördünüz mü bu arada? Çok vurdum. Bir koydum bayıldı. Şurada kesmem lazım herifi dümdüz ya. Bunun flash olmadan arkadaşlar baya kötü oluyor. Flash lazım buna ya. Flashsız çok short. Adam biraz erken kesmişiz bence az önce. 3 olup kesseydim daha iyiydi ya. Topa bırakacaktım ama 2 potu vardı. O da kötü olurmuş ya. Oğlum ne büyük bir ölmedi bir saattir. Hayatta. İyi vurduk ha çocuğa. Girersin ya çoğu. Giren şerif. Güzel dürtüyoruz ha çocuğu. Dalsam ölürüm ki ya. Geleceğim buraya ki. Buraya geleceksin ya. Farm için geleceğim buraya kanka. Kaçışın yok. Kaçtı. Getirmeye gidiyor. Gel lan buraya. Ultim arasında dive'larım. Dive'larız ya. Gragas da geliyor. Alt olur mu keyif ya? Kestim ya bunu ben. Yat oğlum aşağı. Zunk güzel. Tertemiz cukkalı cukkalı oldu. Uf, kaybetti bak. Mis. Güzel. Çok safe oynuyor. O da yoruyor bizi abi safe oynaması. Wave push'u görüyor musunuz? Bayağı iyi wave push. Ve sürekli yerin dibine inip canlı olabiliyoruz. Bak şu an full AP oldum, gördünüz mü? Yok kaçtı. Red alınır ama gidelim. Ya olayı bunun şu. Sürekli vuruyoruz. Yerin dibine giriyoruz, canımız olur. Vuruyoruz, yerin dibine canımız olur. Bir de ikinci şans da var buradan. Sürekli can doluyor abi. Durmadan can fulluyoruz. Wave push da çok güçlü. Yani böyle çok kabız bir şey bu, anladınız mı? Aşırı kabız bir şey. Lane'e de hızlı gidiyor E sayesinde. Gank yemiyor E'sini saklarsanız. Bayağı OP yani.
Bir de speed push'u çok güçlü yani. Kulelere fazla vuruyor. Vurup indirebiliyor kulelere. 6 olunca bizi kesebilir mi? Düşünüyorum, kesemez ya. Bunun birebir de hiç şansı yok arkadaşlar. Flash'ı geldi ama hallederiz. 6 olmuş çocuk. Şu gate'den geçeyim. Bu gate'i kırmaya çalışır mı ki? Çalışmıyor. Evet, evde tutayım gelsin buraya. Adam yaklaşmıyor. Nasıl korkuttuysak çocuğu. Şuradan kayacağım da yaklaşmıyor. Güzel. Böyle Q'lar iterse lane'in bayağı iyi olur. Nasıl kaçıyor? <laughs> Oğlum aşırı push oynuyor herif ya. Gel oğlum hadi yaklaş, şu gate'den atlayacağım üstüne. Ultim de geldi. Ulti bayağı hızlı geliyor lan. Kancık gibi oynuyor herif. Kuduruyor şu an var ya. <laughs> Gelmiyor. Ama keseceğim ya kule altı. Fena bilendim çocuğu. Aşırı safe oynuyor oğlum. Bu ne ya? Kesmem lazım bey çok. Abi. Lan kule Allah belanı vermesin ya. Of. Çok iyi oynadım burayı ya. Flash'ını da aldık. Çok temiz oynadık burayı. Yine öküz gibi wave kaybettik yana giriyor. Ultisi var mıdır ya çocuğun? Nereden geliyor ki herif? Öldük galiba. Ya yapacak bir şey yok. Botum yok ki arkadaşlar. Kaçamayacağımı biliyordum. Botum olmadığı için. Belki zorlasam kaçardım da bot yok abi. Yürü, emekliyoruz, yürümüyoruz. Botu bitirelim. MR bot mu armor bot mu diye düşünüyoruz ama yani MR bot alalım ya. Bunun silence'ı biraz kısa sürsün. Çocuğu ben sürekli dive'larım ya. Peynir ekmek gibi kesiyorum çocuğu. TP'mizi koyalım. Shutdown verdik mi? Vermişiz. Biraz fediz galiba. Adam farm 37 ya. Farm'a yaklaşamıyor. İnanılmaz güçlüyüz.
Aha geldim buraya bir anda. Ne yapıyorsunuz lan burada siz? Oy tek herif. Gelirim ki her türlü bin burası. Gel oğlum buraya çabuk. Flash'ın yok senin. Yat oğlum aşağı. Tertemiz. Hadi adios. <laughs> Hadi adios amigos. Ben kaçar. Chia. Tipisi yok çocuğun. Bunu yenebilecek çar çok az arkadaşlar. Darius falan yenebiliyor. Onda da E'nizi saklıyorsunuz. Darius da trade'e girip çıkıyorsunuz. Kaçıyorsunuz yani. Lane'i çok hızlı itiyor gördüğünüz gibi. Q'da sonsuz Q. Maxladığınız zaman sürekli Q dönüyor. 1.67. Baksanıza kule nasıl vuruyor. Bak tık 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 tık, gördünüz mü? Kule yarıyor abi kuleyi. Acayip bir şey yani. Tam kule yarma makinesi. Q hiç bitmiyor. Ne hani şey alınca dedi şu item alınca düşünün bir de yani. Nerede o item acı? Hani nereye koyuyorsunuz o item lan? Ya kuleyi aldım. Yat oğlum aşağı. Tank seni. Hem nerede lan bu item? Burada tamam. Umbra buradaymış. Umbra alınca işler şekilde arkadaşlar. Aa, kaçtım o şimdi. Neyse. Bu adamı kestim, izleyin şimdi kuleyi nasıl alıyorum. Bak kuleyi aldım. Dakika 11. ikinci kuleyi alıyorum. Şuna bak. Bak bak. Saçmalık oğlum bu. Bu ne? 450 vurdum lan kuleyi şu anda bir Q'la. Yardım kule bir wave'de. Bir wave'de kule yardım. İnanılmaz güçlü. İnanılmaz ötesi güçlü bir şey bu ya. Adam ormana gidebiliriz bu arada. Ne istiyorsun lan benden? Oğlum bu neymiş ya, yakalayayım çocuğu. Çıkalım abi buradan. Abisi abisi hepsi geldi buraya, nasıl satayım. 3 saniye var. Kes oğlum onu. At bir şeyler ona. Ne oynak bir şey bu Qiyana ya. Bizim item bitmiş oğlum. Bu ne? 50 gold beklenir mi ya? Bir wave alayım bence. Bekleyemedim ya la. Ölmeyi inşallah. Her kere geyik açmışım. Çao gel oğlum buraya. Çao gel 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 gel. Gelmiyor. Çao şu an tilt ya. Abi bekliyor muyuz herif?
Ne yapıyor lan bu? DC mi yedi? Bekliyor mu acaba bizi? Ne oldu? Oyundan mı çıktı hep acaba? Değil mi? Ama affetmem. Affetmem. O minyonu öldürttü ya orada bir minyonu. Öldürttü. Benim bir şeyimi aldı yani. Anladın mı? Titlimi aldı. Ben gideceğim ya. Gitmeyeceğim ya. Bitti. Herald yaşıyor mu? Herald ölmüş. Buraya gelirler ya. Ultim var ama bilmiyorum artık. Daha konuş oyun bitti ya. Oğlum aşırı bozuk bir şey bu ya. O kimse yok ki burada. Ne oldu ya? Ha kardeş. Koydum base'i şu şimdi. Şimdi koyduk. İtem bitti bizim. Bayağı güçlendik lan. Aşırı güçlüyüz. Şu item bitten bitti oyun. Kulelere tek atacağım. Marbot çektik mi? Tamamız. Vision Ward alalım. Gidelim lane'e. Nasıl ama çağır arkadaşlar. Top lane Rek'Sai. Bunlar hep Kore metası arkadaşlar. Korean meta. Azıcık lan Thresh'e. Thresh'in morali çok bozulmuştur ha. Şu red buff'ı çalabilir miyim acaba? Çalmam ihtimalle. Gate'den geçelim. Alsan tek atan kastını yapamam ama tek yer ki. Üstüme atladan teklerim çocuğu. Vuramaz da. Hiç şansı yok. Sen DC mi yedin? Bizim bait diyordun. Anlamıyorum ki ne yapıyorsun. Şu şurayı da alacağım ya. Orman da dönüyor arkadaşlar. Oy! Ne vurduk herife? R boşa gitti usta. Red buff'ımı aldım. Her şey pingliyor. Varus'u bir muteliyim ya. Acı sen ne gıcık bir şeysin lan. Ona vur. Oraya vur. Ona vur. Oraya vur. Dur 2 dakika ya. Biliyorsan sen oyna. Kafedeki abiler gelir ya. Ha onu şey yap, onu şey yap, onu böyle yaparlar ya. <laughs> Onun gibi anlatayım. Deli oldum ya. Sal. Hatta mutesi var. Abiler mute atamıyorduk. Güzel vuruyor ya. Çok güzel vuruyor ya. Mükemmel vuruyor abi. Şav gel lan buraya. Gel buraya gel. Abi FF verler. GG. FF verler. <laughs> Güzel. Yapacak bir şey yok adamın. Ya top lane zaten openlandı. Bunun oynayışı çok basit zaten. Yenilmegi vur çık vur çık vur çık. Kuleye al oyunu bitir abi. Aşırı kolay oynaması. Eforsuz winlersiniz oyunlara. Benden size tavsiye. Alın oynayın abi. Hasarı görüyorsunuz zaten. 14.000 vurmuşuz. Ki oyun uzatsa da bir şey yapmıyorlar. Yani çünkü hareket ettirmede tutabilecek bir şampiyon yok. Hem kaçabiliyor, hem vuruyor, hem kuleye tek atıyor. Ulti atıp hani adamın bir skillini boşa çıkartıyorsunuz. Adam mesela skill atacak. Ulti atıyorsunuz. GG oluyor yani. Direkt çıkartıyor. Gayet başarılı. Çıkıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling for you.